Palyaçolardan nefret ediyorum. Öncelikle oyunun giriş ekranını incelediğimiz zaman etrafta parçacıklar uçuşuyor. Tozları net bir şekilde görebiliyoruz. Ve burada upgrade to the best nationwide call. Yerde çanta mı var terk edilmiş? İnşallah trene bomba koymamışsınızdır. Ben burada Night Agent gibi ölüp patlamam. Onun dışında ışıklar yanıp söylüyor. Gayet nezih bir tren. Yeni oyuna başlayalım. Oyunun amacını da bilmiyoruz bu arada. Ben bu oyunu oynamak istemiyorum şu an. Kıpırdayamıyorum. Keşke kıpırdayamasaydım. Şu an kıpırdayabiliyorum. Dostum, dostum ya ne oluyor ya? Ne biçim oyun ya? Oo, flashlight'ı bir de gecikmeli açıyor. Shift'le koş. Money. Ha ha ha. Tamam, teşekkür ederim. Bu motifler gerçekten çok güzel. Burada tavuk var. Kanatları güzel. Birazcık Bay Yengeç'in ellerine benziyor kanatları ama bu galiba Bay Yengeç olabilir bu arada. Çok önemli değil. Bay Yengeç'i zaten sevmezdim. Cimri para gözün teki. Her yerde de para var. Bu kesinlikle Bay Yengeç. Buralardan gidemiyorum galiba. Dostum ben Okey. Oraya bakmam, oraya bakmam hiç sorun değil. Oraya bakmam. Sadece nereden geldiğimi merak etmek istemedim. Merak ettim. Merak etmek istenilen bir şey değil çünkü diye düşünüyorum. Tamam. Bu ne? Aa, çok tatlı. Ver bakayım. Anam. Aynıymış benim oğluşum. Ne oluyor? Ne oluyor? No. Oo. Bir saniye, ben zıplayamıyorum. Zıplayamıyorum. Ben buradan geçmeyeceğim. Oyun beni geri göndermek istiyor. Flashlight'ı kapatıyorum. Gereksiz ışıklar yanmasın ya da yansın. Hiçbir yanan ışık gereksiz değildir. İnsanların zekası ışıklarla temsil edilir. Ne alaka bunu? Park ticket'ı. E al. Aa, E ile yakınlaşıyor. Left mouse interact. Ha böyle, pardon. Bu işaret çıkınca interact yapıyoruz. Amına koyayım, insana zor geldi. Ben tene dönüşüyorum. Meeting with a psikoterapi ile 5, bir sus. Bir şey okuyorum insanlara. Psikoterapi ile saat 5.30'da randevum var. Arkama bakmayacağım. Birisi bir şey mi düş... Dostum beni ne ben hangi nasıl bir oyun nereden buldum ki? Pekala 5.30'daki psikoterapi randevuna iyi şanslar. Ama çantanı burada unutmuşsun sanırım. Çantanın içinde inşallah para vardır da. You can do it. Ama bak şimdi Sivas yolları bize göründü. Bak al işte. Oyunun asıl olayı şey dedi altta. E'ye basıp bir şeyleri yakınlaştırman. Şimdi dostum ben oraya gelmeyeceğim bu arada. Yüzünü bile görmek istemiyorum. Yoluma çıkmasan iyi edersin. Ama sen yaratık ve orada olan bir yaratıksın. Ben oraya gelmem ki. Ve boynuzlarım var. Eşinle ilgili sıkıntılarım beni çok alakadar etmiyor ama benden çıkarmam birazcık etik dışı olur. Benim 5.30'da randevum var ve ben şu an ona geç kalıyorum. Anne Sivas namus bekçisi. Gir içeri, kapıyı kapat. Al. Merhaba.
Hiçbir şey görmüyorum şu an, çok karanlık. Galiba trene bir şekilde binmişim dostum. Ufak bir kaza yapılmış olabilir. Benim hiçbir mesuliyetim yok. Oh, no fucking way. Ha, iyi, en azından sadece bir tane vagon var. Monsters Among Us. Ya canavarlar aramızda. Ya ne çatal dili konuşuyorum işte. Ya sokarım ana. Bebek mi var? <laughs> Özür dilerim. E e e e e e piş piş piş. Harika, burada lanet olası ağlayan veletle birlikte kaldık. Arkadaşlar oyunun olayı bu arada. It's not her child. Buna it's not. Okey. Ay ay, ağlama ağlama. Onlar öbür vagonda. Bizi ilgilendirmiyor. Ben kendi vagonumdaki bebekle ilgilenmek istiyorum. Aşkım. Ama sus da. Pekala dostum. Burası çok gizem dolu. İnsan, insan. İnsan, insan. Amanın amı. Likurente bonjour mademoiselle. Dostum benim Ağlama amına koyduğumun çocuğu. Seni doğuran annenin ırzi değerlerini Sivas'a götüreyim lan. Umarım rakundur. Ama Sivas'a annenizi götürürüm şimdi ha. Bir de bir şey sorabilir miyim? Bu tren nasıl kaza yaptı? İlgili gerekli kişiler bana bunu açıklayabilirse çok sevinirim. Çünkü amına koyduğumun treninde bir tek ben kalmışım dostum. Lanet olsun. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bebek nerede? Çocuğumu verin. Çocuğumu ver. Ananın avrat nikahı. Dışarıda atomik gaz salgılanıyor lütfen. Okey, trenle onun arasında. Yok. Trenle senin aranda o. Yok. Yok, ne olur. İmdat. Bu ne? Bro, what the fuck is that? Did I İt it şunu it. Aa, annem karanlık olunca annem garip davranıyor. Anne. Anne dur. Anne dur. Anne dur. Yat yat, saklan. Oh my fucking. Oh no no no, what the fuck I did do. Bu oyun beni tamamen korkutmaya oynuyor. Ne bu? Annem beni kilitledi. Babam beni terk etti. Annem Sivas'a gitti. Ne kadar güzel bir şapka dostum. Adeta oyuncak hikayesindeki kovboyun şapkası gibi, çok entelektüel. Oyuncaklar muazzam. Keşke böyle bir odam olsa. Dostum boyum kaç? Oo, 1.97. En son 1967'de 1.97 idim. Evet harika, bu kim? Kırmızı başlıklı kız. Babası gidince annesi buna baya kötü falan davranmış. İşte odaya falan kilitliyormuş. Ailevi sıkıntılar çeken bir birey herhalde. Ben hiçbir sıkıntı göremedim ama. Just shut the fuck up you fucking bitch.
Evet. Yok. Hayır, birazcık sakin bak, tamam seni anlayıp ama ayıp ediyorsun. Psikiyatrim bana ne ilacı verdi de ben böyle oldum ya. Tamam. Şş.
Mercimek.
Merhaba. <laughs> Orospu çocuğu. Yatağıma gidip yatabilir miyim? Çok yorucu bir gün geçirdim de. Gerçekten. Oo, bir şey söyleyebilir miyim? Robotum ve odamdaki diğer oyuncaklarım nerede? Niye bir tek burada bu ikisi kalmış? Palyaço.
Palyaço.
Hangisini seçelim? Buna baksana, bu bizi öldürür. Bak bu hiçbir şey yok. Çıplak ayak oğlum bu. Bunun kendine ayrı yok. Hiçbir şey yapmaz diye düşündüğümüz zombi palyaço mu? Yoksa fake olduğunu düşündüğümüz elinde çekici olan palyaço mu? Ve bir de gülen surat. Biz bir şey diyeceğim. Biz neyi seçiyoruz ki bu arada şu an? Yani bunları alınca bir şey mi olacak? İkisini de alayım. Keşke zombi olan palyaço seçseydim. Bu ne? Al onu. Seni ruhlardan falan korur herhalde. Ne yaptım ben şimdi? Aa, dışarıda müzik çalıyor. Annen yok, annen yok, annen yok. Şimdi annene vururum ha. Ya oğlum Zombozo'yu seçtik. Harbiden Zombozo'ya benziyordu o ya. Dostum sakin olalım. Bak burada bir Zombozo. Oh no fucking way. I'm not doing this right now, okay? Merhaba. Okay. Aa, ay. Selam. Kız ne kadar çıkmış üstündeki. Geliyorum yan. Merhabalar. No. Özür dilerim, kıyafetini çalmayacağım. Dostum, bir adım daha atarsan seni bıçaklarım. <laughs> Ya benim 5.30'da psikiyatrist randevum var amına koyayım. Burası mı? Burası mı? Evladım. Oğlum bu biz miyiz? Bizim geçmiş halimizmiş galiba. Yay man. Şunun şu manken duruşu. Oo. That's nice ass. Sen de orada ağla. Tamam mı? Hanımefendi. Yani inşallah hanımefendisinizdir. Gelebilir miyim sizin vagonunuza? Ya benim 5.30 tane bir görüşmem var ama sıkıntı değil. Ekip sizle de derseniz buluşabiliriz. Kadınlara bir daha asla güvenmeyeceğim. Hayır dostum. Ha.
Karanlıktan korkma. Bunlar hareket mi edecek şimdi? Bir dakika. Ya bunlar hareket. Oo, ne demek o? Dostum galiba maskaran akmış. Seni hangi erkek yüzlü bilmiyorum ama sinirini benden çıkarmamalısın. Ben gerçekten ortamdaki en komik adamlardan biriyim. Hani şöyle fuckboy bir ben seninle takılmam bu arada. Hani senin duygularınla oynamam. O yüzden kibarca geçiyorum. Kibarca. Kibarım. Benden kibarını bulamazsın. Merhaba. Oğlum yavşak yavşak oynaşmayın lan. Selam. Oo. Abi adamın başı yok. Bu bilgiye mütabık mıydın? Neyse, herkesin başı olmak zorunda değil bu arada. Ben insanların fiziksel özelliklerine saygı duyarım. Kolay gelsin. Merhabalar. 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 Merhaba. <laughs> Orospu çocuğu neredesin? Bu arada benim çok iyi bildiğim bir makyaj şeyi var. Kimseye söylemedim. Bana özelden yaz. Ama bir şeyle açmamız lazım. Bir şey var mı bana verebileceğiniz? Elinizde bir şey tutuyor olabilir misiniz? Hani size saygısı bu ne? Doğru anahtarı bulmak lazım. Kaç tane anahtar olabilir ki en fazla? Bir şey söyleyeceğim, karanlıktan korkma derken. Biz şimdi ışığı kapatsak ne olur? Belki doğru anahtar yerlerde parlar falan diye düşündüğüm için böyle bir şey yaptım bu arada. Dostum. Ne oluyor orada, gördün mü?
Every day when you're walking down the street.
Özür dilerim, sana demedim. Sen göremeyeceğini biliyorum ben. Ayıp oldu. Ayıp oldu. Aman okuyayım, Harry Potter'daki başsız Nick misin sen ya? Ne? Anahtar alıyorum. Ah. Yanlış anahtarmış ve bize zarar verdi orospu çocuğu. Ben dedim ama ellerinde olabilir diye. Ver bana. Ay ne olacak şimdi? Yanlış alıyorum ama insanlar yanlış yapabilir. Ama anahtarı götüme soktum herhalde böyle bir senaryonun yaşanması için. Okey. Doğru anahtarı nereden bulabilirim? Bu. Teşekkür ederim. Nasıl? Ay. Ay ay ay. Lütfen lütfen, ne olur ne olur. Ne olur ne olur. Ne olur. <laughs> Ya ben ne oynuyorum amına koyayım. Ağlayacağım. Kim o? Merhaba. Anne tamam, özür dilerim, elektrik faturasını ben öderdim. Niye bu kadar sinirlendin? Ve gerçekten o bizim annemizmiş bu arada. Bana bak kadın. No, no, I didn't say that. Oh, I'm so fucking sorry. You are the best mom I've ever seen. I just actually seen like 100 fucking moms and... Bu ne? I see monsters in my room. My mother didn't believe me and locked me in the basement. Senin annen tam bir sütaş kaşarı bu arada. Dostum bisikletim bile var.
Söndürürüm, ışığı söndürürüm. İyi misiniz? Bu ne zamandır burada var? Ben onunla ne yapacağım? Kapıyı açmayacaksam. Bir şey diyeceğim, burada böyle şeyler yoktu bu arada. Yani mal değilsem yoktu. Mal da olabilirim. Mal olma opsiyonum var yani. Mal olmak da kötü bir şey değil bence de. Dostum bunun ne heykeli olduğunu sorgulamayacağım bile. Bu ne? Hatırladığım kadarıyla annem habire tuhaf davranıyordu diyor. Arkadaşım koca ayak. Barbara Finch. Şu arkadaki de koca ayak olması lazım. Dostum senin ayakların biraz büyük mü? Yoksa bana mı öyle geliyor? Ha? Ha? Çantanda ne var? Çantanda ne saklıyorsun? Seninle daha fazla tartışmaya girmeyeceğim. Aa. Oh. Dostum yardım edecek misin? Sanırım bu hayır demek. Okey. Sakin olun kızlar. Sakin olun hanımlar. Sakin. Sakin. I'm just looking this shit. What is in it? İçinde ne var bunun? Pekala. Bunu nasıl öğrenebiliriz? Tabii ki de anahtarla. Öyle değil mi Bay Koca Ayak? Top mu? Dostum o topun buradan gelme imkanı yok. Belli etmiyorum ama salak olduğum için böyle konuşmam bozuldu. Heyecanlana. İşte bu da bardağı taşıran son damlaydı dostum. Ben annemi istiyorum. Dostum gel. Oo. Adam mankenleri öldürmüş galiba. Ver şunu. İçeri giriyorum. Tamam, sakin olalım arkadaşlar. Vesvese yapma. Anne. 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 Anne ayı geldi. Anne ne olur yardım et. A woman is in blue dress with stream. We might find 43 ahead for the green meadows. Annemiz kendini galiba Gandalf sanıyor. Merhaba. Harika, oyun şimdi kaydediliyor ve yarrağı yedik yüksek ihtimal. Bölüm 3. Büyük eğlence. Gerçekten mi? Aa, merhaba. Merhaba. Nasılsınız? İyiyim, iyiyim. Sağ olun. Merhaba.
Whoa, that was funny. <laughs>
<laughs> Merhaba.
Couple of janky noobs.
Komik bir şakaydı ama bir daha olmasın. <laughs> Benim 5.30'da bu arada randevum vardı ama geç kalmam umarım, değil mi? Okey. Hey. Aa dostum iyi misin? Dostum. Merhaba.
Dişlerini fırçalamanı tavsiye ederim bu arada. Etrafa bakmam gerekiyor. Bu ne? Eskiden babamla bu parka gelirdik ama kazadan sonra bir daha asla buraya gelmedim. Şimdi niye geldin o zaman? Geri zekalı mısın? Bir şeyle açmamız gerekiyor. Neyle açabiliriz? Arkadaşlar düşünün. Zeki olmalıyız. Arkadaşlar bu ne? Şu an Outlast gibi bir... Şu an bu domuz adam mı Outlast'teki? Hey. Beni görmedin. Beni galiba gördü. Beni gördü. Buraya doğru geliyor. Gülerek geliyor. Ne oldu? Buraya çıkamıyor musun? Bitch, what the fuck are you doing man? <laughs> Ne yapıyorsun lan? Orospu. Ben hiç eğlenmiyorum bu arada. Selam. Oo, bu kötü olmuş. Okey. Ananı sikerim ama şimdi beni bir de palyaço dışında bir şeylerle de uğraştırma. Baksana gidiş yoluma geliyor. Top muyum ben amına koyayım buraya geliyorsun? Dostum konuşabiliriz. Dostum konuşabiliriz. Dostum onların içinden geçme gibi hakkın olmaması lazım. Ananı sikeyim. Ananı Sivas. Nerede? Kolay gelsin. O orada kalacak mı? Enayi amına koyayım. Neyse çaktırmayın da. Baga girdi eşek. Dur bakayım. Ah. Fuse. Harika. Fuse mu lazım cidden şimdi? Klasik korku oyunu dostum. Ben buraları arayacağım, orada kal. Ananı Sivas'ta sik. Evet, arkamda koşan bir palyaço var ve çok yavaş koşuyor ve beni çok geriyor. Aa. Aa dur. Dur dur dur. Dur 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 dur. Deneyeceğim bakayım, binebiliyoruz mu? Binemiyoruz. Yarrağı yedik ki. Aa, enayi. Bu ne? Peter özel bir çocuktu. Asla onu incitmek istemezdim. Benim için bir taneydi. Babası dediği adam bir canavardı. Onu bu dünyadan kurtarmak istedim falan filan bir şeyler diyor da. Bu arada yoruluyor mu? Ne yapıyor orada anlayamadım da dostum merhaba. Teşekkür ederim. Dur orada götünü aklına sokmayayım. Aldım bir tanesini. Gerilmelik hiçbir şey yok. Tamam. Ne yaptın? Nazar ettin ha. Ya bir şey ama al al, bir şey yok. Oğlum bu ne zamandır burada? Dostum işte şimdi bittin. Orada dur. Adamın ölmüş kemikleri miydi gerçekten olay? Karanlık sır. Anne saçlarım biraz dökülmüş. Granny'yi andırıyorsun ama tabloyu çok beğendim. Annemi rahatsız et et. Ya et anandır anan. Ya anandır. Ananı sikeyim. Harika bir maske. Canavara tuzak yapacağız. İp lazım. Şu ip burada.
Ama şimdi işin... Ama işlerin rengi değişti. Anne. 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 Anne çaktırma. Ha. Aa. Bunlar kim? Bu galiba bizim gerçek annemiz değil. Bir şey daha var ama alamıyorum. Alamıyorum. Ay senin anneni sik. Kara cadıyı yenmen gerekiyor buralardan kurtulmak için diyor. Yani hikayesel olarak anlatmış. Ben sadece zil istiyorum bu arada. İki kişi kaçmış akıl hastanesinden. Bir adamla bir kadın kendilerini evli çift gibi tanıtıp insanların güvenini kazanıp diğerlerini şey yapmışlar. Ha, onlarla sakın iletişime geçmeyin. Eğer herhangi bir şeyden şüphelendiğiniz zaman bunları görürseniz polisi arayın. Al işte benim annemle babamı öldürüp onların yerine geçmişler. Tabii ki de biliyorum. Çocukken diyor ailemin neden bu kadar garip davrandığını anlayamadım ama şimdi her şey yerine oturmaya başladı. Gerçekten mi dostum? Kadın! Senin kim olduğunu biliyorum. Bana pil ver, sikerim anana. Zil ver, ne pili? Envy. Who the fuck is Envy man? Tamam. 3 saat sonra. Babamızın süt almaya gittiği günün sabahını sakin ya başladı amına kodumun Amy'si bitti. Bir bu kalmıştı. At Dead of Night'taki bitti. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Merhabalar. Ha. Tamam, mantıklı. Çaktık çivilere. Şimdi gidebiliyorum. Siktirip gideceğim şimdi dostum. Madness, Madness derken ben gayet de mutluyum.
Whatever you do, don't look behind you.
Bakacağım.
Run.
Bakıyorum. Bakıyorum
Death is your only escape.
Yok yok.
Die.
Ölmeyeceğim. Ananı Sivas.
Feel free to scream whenever you want.
Yok, çığlık atmayacağım. Hayır. Korkutmuyorsun beni. Korkutmuyorsun. Korkutmuyorsun beni. Korkutmuyorsun. Bunlar canlanırsa var ya altıma bir sıçarım şu an bak. Aa, onu çığlık at dedi ya, belki bizim algılıyordur da o yüzden çığlık attım da. Oo, biraz sıçtık. Bir aile bir sıçış işlemi gerçek. Ben nerenize dokunuyorum bilmiyorum ama eğer bundan rahatsızsanız bir daha o bölgelerinize dokunmam. Ama hani birazcık çıplak olduğunuz için yanlış anlaşılmasın. Seni bir sikerim. Boş otobüste ayakta gidersin. Arkadaşlar yaratık bizim annemizmiş. Bu arada kadının ses tonu bir tık etkiledi beni. Dostum çekilin. Göte şaplak mı atayım illa, çıksana. Ah. Oh fuck me, no. No fucking way. The boy who disappeared. 6 gün önce kaybolan çocuk lokal rezidantlarda bulundu. Parkın yakınlarında, şehir dışında, şehrin hafif dışında böyle çocuğun söylediklerine göre babasıyla tatildeyken palyaço kıyafeti giyen biri tarafından kaçırıldı. Çocuk öyle söylemiş. Manyak tarafından kaçırılınca galiba astral seyahat, biz sürekli halüsinasyon görüp görüp çıkıyoruz ya. O durumu anlattı bize şu an az önce. Okay. Just bunlar benim gerçek ailemdi ama onları bir araya getiremedim bu olanları çünkü anlamayacak kadar küçüktüm, şimdi anlıyorum. Bu gece iki kişi kaçtı falan filan. Bu bizim Onların amını sikerim. Fuck me. Burada bir hikaye tarzı bir şey anlatıyor. Aa, bir. Arkadaşlar şunlara bakın. 1, 2 simgelere bakın. Evet, semboller bir şey ifade. Ananın ammı. Önce neydi bir şu? Emindim bir ne olduğuna. The Red Sun. Kırmızı. Bir dakika. Red Sun. Kırmızı red. Red Sun. Okey. White Night. Beyaz 2. Black 3. Blue 4. Tamam. Yeşil üçgen. Siyah siyah tam. Sarı şu. Yeşil bu. Ne yapıyorsun lan orospu çocuğu? Oh be, sonunda randevuma yetiştim ya. Hocam vallahi ne bileyim bir şeyler bir şeyler duydum ama. Annesi kaybolduktan sonra yetim yurdunda yerleşmiş, kimseye ne olduğunu anlatamamış, hayatı kabusa dönmüş. Hala kabuslarım var mı? Doktora döndüğüm anda palyaço çıkarsa yemin ederim monitörü yumruklarım. Kabuslarım durdu ama annemi öldürdüğümü unutamıyorum. Hayatım boyunca bu acıyla yaşayacağım. Ama en azından hani gerçek ailemi öldüren kişileri falan filan buldum. Nereden biliyorsun bunu? Nasıl yani?
Bu kadar yıl sonra tekrar astral seyahate çıktım. Bana olan her şeyi gördüm. Onunla orada mı tanıştın ve sonra ne oldu? Ona meydan okudum ve korkularımın üstüne gittim. Sonra o zamanlar daha çocuk olduğumu hatırladım. Kendimi kurtardım. What the fuck is that story, man? Hiç sanmıyorum. Senin anneni Sivas'a götüreyim.